Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi bu aralar senet soranlar var. Yani hani senet olarak niye endeks konuşuyoruz her zaman, senet konuşmuyoruz diye. Arkadaşlar bakın, bazı dönemlerde senet konuşmak mantıklıdır. Çünkü hani sıfırdan girişlerin olması gereken zamanlarda ya da işte piyasanın ucuz olduğu zamanlarda yeni portföyünüze yeni senet ekleyebilirsiniz. Fakat şu anda bizim piyasamızın öyle bir durumu yok arkadaşlar. Yani şu an piyasa satıcılı olduğu için şu anda senet söyleyen size çok iyi niyetli olduğunu da ben düşünmüyorum. Arada birkaç kişi hariç. Şu an elindeki, yani portföyündeki malı idare etmenin zamanıdır arkadaşlar. Yani şurada belirttiğimiz dönüş tarihinden itibaren, şu günden itibaren elindeki portföyündeki malı idare edersin. Yeni alım için, ya mesela ben size şöyle göstereyim. Çok güzel bilançolar geldi. İnanılmaz güzel bilançolar geldi. Bunların arasında iyi olanlar da var, kötü olanlar da var. Fakat piyasa şu anda bunu fiyatlamıyor arkadaşlar. Piyasa neyi fiyatlıyor? Piyasa önümüzdeki dönemde yaşanabilecek siyasi belirsizliği fiyatlıyor şu an. O yüzden de ya bir sene çok iyi olmuş, çok kötü olmuş, işte çok iyi bilanço getirmiş, çok para kazanmış. Bunun pek bir şeyi yok, anlamı yok. Ben size şöyle söyleyeyim. Endeksteki hareket senetlerdeki satışları gizliyor arkadaşlar. Düşüşleri gizliyor yani. Bakın zirvesinden sadece %5 aşağıda bugün endeks. Alttan ölçelim, %7 falan yapar. Yani bugün alsanız eski zirvesinden sadece %7 yukarıda. Tamam mı? Çok basit bir şey değil mi? %7. İddia ediyorum, senetlere bakın, senetlerin %80'i eski fiyatının %15 ve altındadır arkadaşlar. %30'lara yakın iskonto yiyen, %50'lere yakın iskonto yiyen senetler var. Rastgele seçiyorum bakın, rastgele. Parmağımın ucuna ne gelirse. Doğuş Oto %24 aşağıda arkadaşlar. Mesela Litfa. Rastgele basıyorum bunları. %37 aşağıda. Aselsan %22 aşağıda. Tamam mı? Özak %33 aşağıda. Bakın sadece rastgele basıyorum arkadaşlar. Hiç senedi seçmiyorum. Gösteriyorum yani. Bütün senetler bu durumda. Ülker %40 aşağıda. Tümosan mesela. Benim en favori tuttuğum şirketlerden biriydi. %33 aşağıda. Segio mesela. Bu da çok iyi bir senettir. Baksanız bilançosu muhteşem. %40 aşağıda. Mesela bakın Segio'nun bilançosuna bakalım beraber. Tamam mı? Herifler net dönem karını %1000, 10 kat arttırmış arkadaşlar. Satışlarını %100 arttırmış. Bunlar artık dolar cinsinden. Çünkü geçen sene bu zamanlar dolar aynıydı arkadaşlar. Düşünsene 100 dolarlık mal satarken 200 dolarlık mal satan bir şirketten bahsediyorsunuz. Net dönem karını 10 kat arttırmış. Yani 100 lira kar ederken, tamam mı? Yani hani 1000 lira kar etmeye başlamış bir şirketten bahsediyorsunuz. Öz kaynaklarını %150 arttırmış bir şirketten bahsediyorsunuz. Ve arkasında devlet olan bir şirketten bahsediyorsunuz. Ondan sonra kısa vadeli yükümlülükleri olmayan bir şirketten bahsediyorsunuz. FK'sı 1.42 olan bir şirketten bahsediyorsunuz. Öz kaynak karlılığı %80 arkadaşlar. %80 olan bir kağıttan bahsediyorsunuz. Bu senet Amerika Birleşik Devletleri'nde işlem gören, Amerika Birleşik Devletleri'nde iş yapan bir şirket olsa bunun kağıdı, tamam mı, en az 7 kat, 7 kat primlenir. Tamam mı? Bizde ne oluyor? %40 aşağıya iniyor. Endekse baksan, endeks sadece arkadaşlar, endeks sadece %5 aşağıda. Tamam mı? Yani o yüzden şu anda senet konuşmanın çok bir mantığı yok. Şu anda tahtaların %90'ı satıcılı pozisyonda. Yani tamam alabilirsiniz ucuz. Ben size söyleyeyim mesela ucuz olan Angen. Şu anda ucuz. Ama bunu daha iskontolu bir fiyattan alma ihtimaliniz de olabilir. Şu anda çünkü bunun tahtacısı satıcılı arkadaşlar. Ya 24 liralardan, işte 22 liralardan, hatta belki halka arz fiyatından bile alınabilir yani. Tamam mı? Hani o yüzden daha tahtalar al vermeden senet konuşmayı çok doğru bulmuyorum. Yani şu ekranda gördüğünüz bütün tahtalar şu anda satıcılı yani. Şok Market mesela. Benim en favori tuttuğum şirketlerden bir tanesi. Niye? Orta sınıf eriyor Türkiye'de. Yani eskiden Migros'tan alışveriş yapanlar BİM'e, Şok Market'e kayıyorlar. BİM de artık biraz şey kaldı. Yani o yüzden Şok Market'e kayıyorlar. Müşteri kitlesi ona göre yani. Artıyor. Dükkan sayısı artacak vesaire. A101'in vaziyet belli.
Şeyden, siyasi çalkantılardan, bu işte perakendicilerin devletle olan sıkıntısından en az etkilenen şirket. Ama yani baktığınız zaman fiyatı şu anda %17 iskontolu görüyor. Endeks %4 aşağıda. Yani o yüzden şu anda bunları konuşmayı mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Endeksi takip etmeyi mantıklı buluyorum ki hani şu satışlar geldiğinde en azından ortalama yapılabilecek bir şeyler yakalamak lazım diye. Bir de işin şey boyutu var. Yani şimdi mesela arada söylüyoruz, mesela Yunsa demiştik, Panelsan demiştik. Çok iyi bilanço getirdi demiştik mesela Yunsa için şurada. Yani. Ya da işte Panelsan için konuşmuştuk. Panelsan uzun süredir söylüyoruz. Buralarda söyledik. Yani hani zaten ekstra dikkat çekici bir şey olduğu zaman söylemeye çalışıyorum ama yani ne yazık ki şu anda bizim senetlerimiz bu vaziyeti bu. Mesela Çimsa'yı verelim dedikten sonra işte tekrar belki edinecek noktalara yavaş yavaş geliyor. Artık buralardan tekrar maliyetlenme belki düşünülebilir. Bunda aldığımız yeri söylemiştik, sattığımız yeri söylemiştik. Bu senede de. Daha önceki videolarda var. İyi şirketleri her zaman söylüyoruz. Yani hani bunlar çok iyi şirketler dediğimiz şirketleri her zaman söylüyoruz. İş yapmam için başarılı olanlar, uzun vadeli olabilecekler. O yüzden yani senet hikayesi böyle. Yani hani senet paylaşmak isterim, tabii ki isterim ama şu anda ne yazık ki bizim piyasamızda ala dönmüş pek bir senet de yok arkadaşlar. Genelde hep düşüş trendinin düzeltmesinde olan senetler yani. Mesela düşüş trendinin düzeltmesinde olan senetler. Şu hareketleri yapıyorlar aslında şu anda. Daha iskontolu fiyatlar görebilirler. Bütün senetler için konuşuyorum. Çünkü önümüzdeki dönem zaten endekste bir miktar satış yiyecek. Endeksi de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. 30 endeksini satın alabiliyorsunuz. Bunu bilin. Bununla ilgili yorumlara yazın isterseniz. Yani bunu merak eden varsa, endeksi nasıl satın alabilirim diye merak eden varsa onunla ilgili de açıklama yapalım. Yani endeksi de 30 endeksini, 100 endeksini satmıyorlar. 30 endeksini hisse senedi gibi alıp satabiliyorsunuz. Vadeli işlem opsiyon piyasasında. Spotta alım yapar gibi yapıp işlem göstermeyi yine şey yaparız, konuşuruz yani. Eğer bu yönde bir talep olursa değerlendirelim, çekelim öyle bir video. Şimdilik bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şu anda olunması gereken Doğru yer yani yabancı piyasalar ve yavaş yavaş, hemen değil. Yavaş yavaş işte zaten onları belli videolarda konuşuyorduk yani. Yavaş yavaş yabancı piyasalar falan artık düşünülebilir yani. Tamam mı? Hani çünkü bizim piyasanın vaziyet belli. Şey de asıl doğru olması gereken yer de burası arkadaşlar. Yani ne yazık ki önümüzdeki dönemde altının değerlendiği, emtianın değerlendiği bir dönem göreceğiz. Siyasi konulardan bahsetmiyorum biliyorsunuz. Kısaca değineceğim. Şuradan bizim endeksi açalım gene. Yani arkadaşlar bakın, Türk milleti necip bir millettir. Tamam mı? Yani hani tabii ki siyasi çalkantılar olur. İşte birileri çıkar, onu der, bunu der, o seçilir, bu seçilir. Ama sonuçta şu gerçek hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Yani Türk milleti gerçekten şeydir, dirayetli bir millettir. Kendini her zaman küçük görür Türk insanı. Yani biz şu anda dünyada en başarılı ülkelerden bir tanesiyiz arkadaşlar. Bunu bütün olarak görürseniz bakabilirsiniz. Yani hani bizim şu anda mesela siyasi sistemimiz içinde hem muhafazakar kesim olsun hem nasıl tarif edelim diğerine, hem muhafazakar hem de ilerlemeye açık diyelim. Yani hani daha agresif ilerlemek isteyen kesim olsun. Her ikisinde de çok zehir gibi insanlar var arkadaşlar. Yani sizin bugün belki sosyal medyanın etkisiyle bazı şeyler daha küçümsenmeye başladı. Ama bugün sizin Kemal Kılıçdaroğlu dediğiniz, işte Muharrem İnce dediğiniz, Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz, ondan sonra yani Ekrem Demirtaş dediğiniz insanlar, tamam mı? Basit insanlar değil. Dünya çapındaki birçok siyasetçiden daha kalifiye insanlardır arkadaşlar. Bakın siz şöyle düşünün, yani bir sınıfta ders görüyor olsanız sınıf başkanı seçilemezsiniz muhtemelen. Bu adamlar milyonlarca insanı peşinden takıp koşturabilen insanlar. Gerçekten küçümsemeyin yani. Tamam, yanlışları var, doğruları var, hataları var. Hepsinin kendine göre görüşlerinde hatalar var, eksikler var. Ben fakat hiçbirinin kötü niyetli olduğunu ya da kendi düşüncesi içerisinde Türkiye'nin aleyhine çalıştığını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu aralar Meral Akşener'e mesela çok yükleniyorlar. Sizin Meral Akşener dediğiniz kadın rastgele bir kadın değil arkadaşlar. Yani düşündüğünüz zaman bütün siyasi sistemin içerisinde liderlik vasfına sahip birçok insanı peşinden taşıyabilecek vaziyette olan tek kadın.
Yani ben çalıştığım yere müdür olarak geçemiyorum. Öyle söyleyeyim size. Müdür yapmıyorlar beni. Yani kadının arkasında binlerce, on binlerce, belki milyon tane insan var. O yüzden Türk siyasi yaşantısına tamam hataları olabilir, tamam çok kötü olabilir ama benim güvenim tam arkadaşlar. Yani hani Türk milletine de tam. Yani biz her türlü fırtınayı atlatabilecek bir milletiz. Ufak bir millet değiliz, güçlü bir milletiz. Dünyada yeri olan bir milletiz. Her zaman yeri olmuş bir milletiz. Tabii ki bu şeyler de atlatılacaktır. Bu çalkantılar da atlatılacaktır. Onu da söyleyeyim. Yani siyasi vaziyete bakıp işte ekonomik gerçeklikleri de göz ardı etmenin bir alemi yok. Çünkü bakarsanız Türk siyasi tarihinin en kötü olduğu zamanda inanılmaz bir ralli başladı. En belirsiz olduğu zamanda. Muhalefetin adayı belli değil. İktidar partisinin tekrar çıkaracağı adayın hukuki olup olmadığı tartışılıyor. İşte yeni bir sisteme geçilmiş, başkanlık sistemi diye. Daha nasıl çalıştığını falan kimse anlamamış vaziyette. Kimin ne karar aldığı belli değil. Bakanlar işte yetkisiz gibi falan böyle birçok şey var. Sistemik risk var. Fakat bizim borsamız o esnada paldır küldür gidiyordu arkadaşlar. Yani buradaki birçok kıytırık uyduruk senette %10, %10, %10, %10, 3 gün, 5 gün, 15 gün arka arkaya tavan çekerken de kimse ya işte siyasi sistem çok kötü, battık bittik diye konuşmuyordu. Yani hani şimdi biraz da adil olalım. Onu da söyleyeyim yani. Neyse, özetle bu işin sonu ne olur bilmiyorum. Ben çok siyaset konuşmayı da sevmiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Yani her şey yoluna girecektir arkadaşlar. Yani çünkü Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti öyle basit alınabilecek sıradan bir devlet, sıradan bir millet de değil. Her ne kadar bu işte aksi sürekli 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 Türk insanının içine işlenmeye çalışsa da kaldırın etrafınıza bakın. Göreceğiniz yüzler, tanıyacağınız insanlar hepsi nihayetinde ortak payda da bu vatanı, bu milleti seven insanlar. Yani benim etrafımdakiler en azından öyle. O yüzden de hiçbir şey olmaz demek istiyorum.
Evet. Neyse bu konuda bu kadar konuşayım. Daha fazla konuşmayayım. Herkes için hayırlısı olsun arkadaşlar. Umarım memleket için en iyi olan seçilir. Her zaman da demokrasinin işlediği, sandığın sonuç verdiği bir ülke olduk biz. Bundan sonra da olacağız. Yani şeyden, sosyal medyadan size dayatılan saçma sapan fikirlere, yok işte seçim olmayacakmış, bilmem ne olmayacakmış, yok o olacakmış, yok bu olacakmış, böyle şeylere de çok itimat etmeyin arkadaşlar. Türkiye Muz Cumhuriyeti değil. Neyse. Teşekkür ediyorum bugünkü yayınımı izlediğiniz için. Hafta içi gene değerlendirmelerimiz olacak. Böyle kısa bir yayın yapmak istedim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.